Arkadaşlar malum herkesin bildiği bir oyun daha şimdi sergileyeceğiz. Bu da genelde öğrencilik yıllarımızda oynadığımız, e, şu dönemlerde oynanılıyor mu bilmiyorum ama sıraların üzerinde oynadığımız parayla işte aralardan geçirerek karşı tarafa gol attığımız bir oyundu.
Güzel. Beceriler. Evet, oynanıyor.
Masaya üç ya da dört tane bozuk para üst üste koyup, e, neden dört dedim? E, dört tane koyduğunuz zaman mesela bir, iki, üç, dört. Dördüncü de olacak. Buradan herhangi bir tanesini çıkartacaksınız dört olursa. E, yine üç ile devam edeceksiniz. Bu sizin biraz daha mesafenizi büyütecek ve bu şekilde oynamaya devam edeceksiniz. Bizde şu an üç tane var. üç tane ile devam edeceğiz. Masaya koyuyoruz. Bir vuruş yaptıktan sonra ortadan geçirerek, tamam mı? Orta sahayı geçtikten sonra şu şansımız olacak. Evet, geçtik. Buradan itibaren düştüğü için tabii ee, ne oluyor? Sıra karşı tarafa geçmiş oluyor.
Evet.
Bu şekilde bir oyun oynanıyor. Bu da zevkli bir oyun. Genelde öğrencilik yıllarımızda çok sık oynadığımız, sınıflarda oynadığımız bir oyundu. Bu da sadece hatırlatmalı bir oyun. Evet. Devam et. Tamam. Şimdi bunun bir tanesini ortadan çekersin. Evet. Oradan şut atabilirsin diyeceğim ama orta sahaya geçmeden şut atamıyorsun.
Ne alaka?
Çok alaka. Öyle alaka.
Bunu nasıl getirmem
İşte o zaman sen buraya doğru atacaksın. Bir şeyler yapmaya çalış. Ben mi sana?
Ablam.
Gel hadi.
<laughs> Elim kaydı.
Bitti. Geçti.
Ablam futbol becerileri.
Devam ediyoruz. Evet. Şimdi bakın. Geçtim. Geçtim. Evet. Değdiği için yenildim.
Değdi değdi.
Evet.
Ablam futbol oynarken kaybediyor.
İlk golü atan kazanıyor. Haberin olsun. Ondan sonra sırayla diğerleri gelecek. Evet. Güzel ama. Güzel geldi. Tamam, kaleye geçmedi.
Yo ben.
Ben yenildim. Doğru. Tamam. Rana sen geç.
Ben.
Seni alacağım şimdi. Ben de sen oynayacağız.
Ben berbatım futbolda baba.
Evet. Rana'yla sen oynuyorsun. Sen yendiğin için turnuvaya devam ediyorsun.
Ben.
Ablam devam edecek. Evet.
Yes.
Oo.
Evet.
Oo.
Bravo. Üçünü birden gol yaptı.
<laughs>
Böyle bir atış yok. Geç kızım, sıra senin.
Bir daha
Böyle bir atış yok arkadaşlar. Evet. Bravo, çok iyi vurdu.
Ya of ya.
Dağıtamadık paramızı. Buyurun efendim.
Karıştı.
Hani bir, bir gol atarsan kazanıyorsun.
Kızım yavaş vuracaksın. Önce aralardan geçirip orta sahadan sonra şu şansın doğuyor.
Ha.
Birden şut atamıyorsun. Kaleden kaleye atamıyorsun.
He, sayılmadı mı?
Evet, Saymıyorum ben
Hayır.
Ben de kapatacağım.
hiçbirini. Evet bak. Şimdi mesela bu burada orta sahadan atabilir. Çünkü orta sahaya geçti. Evet şimdi bak. Evet bunu da geçiremediği için normal atsaydı tamamdı. Anladın mı? Devam et.
Ha bende.
Devam et sen de.
Sıra bende, sıra sıra.
Evet. Rana topları aldı. Evet.
Tamam, devam et.
Şimdi evet.
O olmuyor işte.
Rana oyunu anlamış değil henüz arkadaşlar. Ortadan geçirmeyi henüz anlamamış. Bu şekilde olacaktı. Tamam.
Ha.
Şimdi İsmet geçiyor. İsmet geçiyor. Bir bakalım İsmet nasıl oynamış.
Benim karşıma. Kraliçe.
Evet. İsmet'le ben oynayacağıma söz vermiştim. Gerçi sen şampiyonla oyna İsmet. Şampiyonla sonuçta.
Evet, ablam bir şampiyon.
Bravo. Yaklaş, o tarafa da geçebilirsin. Sakin ol. Ben senin sana destek vereceğim. Bu tarafa. Tamam, güzel. Şimdi bunu bu tarafa at. Biraz daha vur. Sana ilk şans veriyorum.
İsmet.
Evet.
Orta sahaya geçiyor.
Tamam. Şimdi kaleye at onu. Atarsan yumuşak bir şekilde ayarla at.
İsmet. Ve gol.
Bravo. Evet.
Ama bana hiç şans verilmedi böyle.
Evet. Şampiyonlar Ligi. <laughs> Şampiyonlar Ligi'ni kazanan yine İsmet.